Merhaba, ben Mira, kanalıma hoş geldiniz. Sizi fazla bekletmeden tarot kartlarıyla ikizler başlıyoruz. Evet sevgili ikizler, sizin için üç defa niyet ediyorum ve bölüyorum, pardon. <laughs> Şimdi on tane kart çekeceğim. Evet. Sizin ee, şimdi biraz bunalımdasınız. Aslında birkaç gün evvel iyi olan enerjiniz düşüşe geçmiş bugün. Bugün düşüşte biraz. Öyle anlatacağım. Evet. Şimdi işle ilgili güzel bir şey olacak. Zaman olarak verdiğimde. Ee, zaten Mayıs ayı için bakıyoruz. Yani böyle Temmuz'un beşi altısına kadar iyi gelişmeler olacak. Bir de e, evde, hanede biraz evli olan arkadaşlarımız evliliği biraz esaret gibi görmeye başlamışlar. Sıkılmışlar, bunalmışlar. Bir de taşınma olayı var ayrıca. Ee, burada taşınma gerçekleşecek. Evet, dargınlar kesinlikle barışıyor. Kesinlikle. Evet, kesinlikle barışma var. Şimdi arkadaşlar bir eğitim almak istiyormuşsunuz. Bu eğitim hem yurt içi için hem yurt dışı için geçerli. E, bu eğitim e, alın. Gerçekten iyi olacak. Yaklaşık kırk beş gün, yani bir buçuk ay sonra yeni bir başlangıç noktasındasınız. Hayatınızda tercihler ve seçimler yapma zamanınız gelmiş. Şöyle e, Mayıs'ın bir yirmi ikisine bakın derim. Çünkü kararları güzel verme zamanı. Ee, burada ailenizi bırakıp e, uzağa gitmek istemeyebilirsiniz. Başka bir yerde bir yaşama şansınız ya da yine bir iş başlangıcınız olabilir. Bununla ilgili doğru kararlar ve tercihler yapacaksınız. Ama bu sizin ne olacak? Güzel bir yere varmanızı sağlayacak. Yani güzel şeyler olacak. Çünkü burada üçgen açılar, mesela üçgen açılar hep şans getirir, mutluluk getirir. Burada e, erkek partnerine biraz kızmış olan bayanlar onları affedecek. Kesinlikle af var. Çünkü ikisinin ilişkisinde sihirli değneğin değme zamanı ve güzel bir mutluluk yakalama gelmiş olarak gözüküyor. Evet, işle ilgili gerçekten güzel. Belki şu anda maddi bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ne yapacağım, ne edeceğim? Artık bir şeylerin içerisinden çıkamıyorum diye düşünseniz bile cesaret, kuvvet, para kartı. Hem de güzel bir para kartı bu. Evet. Bakın umudunu yitirmiş bayan. elli gün sonra çok büyük bir sevinç. Hep size de e, güzel neticeye varacak ilişkileri veriyor. Yani mesela uzun zamandır ayrısınızdır, artık imkansızlaşmış bir ilişki gibi görebilirsiniz ama eski sevgililerin dönüşü var. Ee, burada Yalnız biraz evlilerin ilişkilerinde sallantı var. Onlar dikkat ediyorlar. Küslük yaşayabilirler. Eğer eşleri bir hata yapabilir, pişmanlık duyabilir ayrıca. Evet. Evet arkadaşlar, burada biraz bunu veriyor. Şimdi gelelim diğer kartla çekmeye. Evet, aa, akrep burçları çıktı burada şimdi. Evet, ikizler, akrep burcunda olan bir arkadaşınızdan ölmüş diye tabir ettiğiniz bir şeyin dirilişi var. Bakın, dengeye kavuşuyor. Ve siz gerçekten çok mutlusunuz. Elinizdeki iki tane kupa ve melek kanadınız, e, ayağınızın altına akan su, e, sizi mutluluğa, mesela olumlu renkler, sarı, mavi, ondan sonra kırmızı, bütün, e, güzel renkler var. Denge ve mutluluk kartı. Burada da canı çok sıkılan bir erkek, artık buralardan gideyim, yeni bir hayat başlangıcı yapayım. Yani sevdiğinden ayrılmış, mutsuz, dayanamıyor biraz. Aslında buralarımı bırakıp gitsem, çünkü partneri ondan barışmıyor. Çok büyük bunalımda. Evet, bakın ses haber. Ses ve haber kartınız var. Hızlı gelecek bir haberi gösteriyor. Burada da e, yaklaşık yirmi beş ile otuz altı yaşındaki arkadaşlarımızın, hem erkek hem bayan arkadaşlarımızın güzel bir mutluluğa kavuşacağını ve muradına ereceğini gösteriyor. Evet arkadaşlar, bayanlar görüyorsunuz sonsuzluk işareti ve güç kartı. Burada istediğiniz hedeflere ulaşıyorsunuz. Oldukça güzel bir zaman içerisine giriyorsunuz. Evet, biraz erkekler kaygılı ve korkulu. Karanlık bir atın üzerinde artık olmayacak diye düşünüyor ama haberi var. Her şey güzel olacak. Bakın yine erkek. Erkekler çok üzgün çıktı ikizlerde. Biraz içe dönük yaşıyor. Enerjileri dediğim gibi birkaç gün evveldeyken bugün itibariyle biraz daha düşüşe geçmiş. Kayıp ve üzüntüleri var, maddi kayıpları. İki tane kupa iyi kazançların geleceğini ifade ediyor. Evet. Bakın umutsuz olan bayan arkadaşlarımız, elinizde kılıç ve arkadaki deniz. Lütfen umutsuzluğa kapılmayın, iyi şeyler gelişecek sizin için diyor. Biraz bilinç altındaki geçmişte yaşanılan olayları lütfen bırakın. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.